Herkese selamlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda dereceli maçta Zümrüt Ligi'nde ormanda Camille oynayacağız. Bir aralar bayağı Camille spamlıyordum. Oynamamaya başlamıştım. Aslında mid oynayacaktım. Orman gelince bir Camille atayım dedim kardeşim. Yalnız bana yardım lazım bot lane. Yine Sefa'ylayım arkadaşlar. O da Diana oynuyor. Şu an bir ve bir atıyor Jax ile. Jax'i kesti. Oğlum. <laughs> Nasıl öldü lan Jax? <laughs> Anlamadım. İlk baş o iyi gidiyor gibiydi. Jax sonra kesti. Anlamadım arkadaş. Neyse canı sağ olsun onun.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Yapacak bir şey yok. Biz orman dönmeye devam. Gank gideriz ona.
Silahın erdemi çatışmada
Kesti ama bu sefer. İnşallah. Yine ölmesin de. Vallahi yine kesememiş. Neyse bakalım. Al şurayı.
keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Seri. Hadi abicim ölür müsün artık?
Şiddet sadece bir araç.
Tamam. Hemen red'e gideceğim. Red'den sonra Yampiri. Red'e bu arada çarpımı atacağım.
İşime ivme kazandırıyor.
Yampiri'ye kadar zaten çarp gelmiş olacak. Güzel. Eş bir kill aldı.
Kazancı.
Bir kill daha aldı sanırım. Vur bir daha. Çok iyisin. Oğlum kuleye öldü lan. Tamam.
Tespit edip ortadan kaldırmak için para
Hiç sıkıntı yok. Kill vermedi. Gayet worth. Hiçbir sıkıntı yok. Ben şu Yampiri'yi alabilirsem daha da worth olacak.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Karşıdaki ormancı kim? Olaf. Olaf bizi çırpar dek getirirse. <laughs> Şunu al abi seriden.
Beklemek kazancı arttırır.
Tamam. Çarpı direkt attım buna. Şöyle bir gank atar mıyız ona? Totem var sanırım. Şurayı keselim de beş level olalım. Oyna kanka. Jax öldü arkadaşlar.
Beklemek kazancı arttırır.
Selamun aleyküm. Şunu vurdum mu sen öldün kardeşim.
Sanki
Sefa da üçüncü kere öldü. Eline sağlık. Ama canı sağ olsun. <laughs> Bizim takımın geneli iyi ama sadece Sefa üç kere öldüğü için karşıda üç kill sadece Sefa yüzünden var.
sayende. Keskinliğim işime ivme
Yani Sefa ölmese biz dört sıfır öndeyiz arkadaşlar. Öyle diyeyim yani.
sanki.
Ama dediğim gibi canı sağ olsun.
İşini bitireceğim. Keskinliğim ivme kazandırıyor.
Ejder yirmi bir saniyeye çıkıyor.
Bir yeri gözden kaçırmışım.
Şöyle attım.
Herkes Beklemek kazancı arttırır.
Yukarı bir gank gidilir mi? Ama ultim yok işte.
Şiddet sadece bir araç.
Bak, geliyorum. Ultim yok ama.
İşini bitireceğim.
Çok güzel. Güzel. Buna da oynarız.
İşini bitireceğim.
Yok, uzaklaştı duvardan.
Mükemmellik sergilenmeyen bir nitelik.
Akıllı. Arkadaş akıllı.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Şunu ben alayım mı? Helal et. Aldım. <laughs> Şimdi. Güzel bir ejder fight'ı lazım. Şurada bir base atalım. Üçlü kuvvetimiz bitti. Şu an iki sıfır sıfırız. İyi durumdayız. Takım da iyi durumda. Sadece Sefa alıyor. Dediğim gibi dört, dördüncü kez ölmüş reis. Ne kadar ölebilirim? Challenge çekiyor herhalde o da. Canı sağ olsun. <laughs>
Sorunları tespit edip onları sadece terbiyeli takım.
Yapacak bir şey varsa yapalım. Şunu serice keselim de. Tamam. Yapma be. Tamam, güzel. İşimiz çok güzel oynuyor ya. Geliyorum yukarıya kanka. Of, hepsini oynayabiliriz.
Düzen benim sayemde var.
Bir saniye. Gördüler mi beni lan? Ejder'e giremez miyiz?
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Ejder'e giremez miyiz arkadaşlar? Gelin de oynayalım.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Hadi. Vurun kardeşlerim.
İşini bitireceğim.
Güzel. Alev ejderini aldık kardeşim. Olaf yetişemedi bile.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Oyunu yine domine edeceğiz gibi duruyor. Bakalım. Şuradan ben şunu bir alayım hemen. Ben eşle taşırım bu oyunu ya. Sefa ölsün bakalım. Zaten artık altın vermiyor. <laughs> Sürekli öldüğü için.
Düzen benim sayemde var.
Rakibi altın az veriyor. Bizim de hasarımız oturdu.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Şu an bayağı iyiyiz.
Beklemek kazancı arttırır. Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Oyna Sefa ona.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Oyna acana. Flash attı.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Acana bunu ne yaptım, bu adam niye beni kesti? Vallahi adam az daha beni kesiyordu yani ya. Adam ne olmuş? Yemin olsun, helal olsun. Neyse Sefa'yı da öne geçirdik yani, kestirdik.
Kılıçlar korkuyla değil.
Bir şekilde de olsa. Abi ben direkt bot mu çıksam ya? Karşıya bir bakayım. Şu botu bir alalım.
Şunu alalım ondan sonra, tamam. Mid'de iki kişi var.
Uzlaşma
Kennen'ın canı az. İlk kuleyi de yıktı Sefa. Güzel. Sefa toparladı sayemde.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Şimdi görevimiz de bu zaten, jungle'ın yapması gereken. Düşen lane'i öne geçirmek. Ama bir daha ölürse bu sefer üzeceğim Sefa'yı arkadaşlar.
İşimi bitireceğim. Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Şöyle alalım bunu seriden. Alametin, alametin o taraflara dolanayım da alamete başlarlarsa çalabilirim belki. Ya da güzel bir pozisyon yakalarsak biz de başlayabiliriz alamete. Şurayı da alalım. F P S düşüyor bu arada.
Kılıçlar korkuyla bilinir.
Bir düşüyor bir yükseliyor. Aha. Sefa ölüyor lan yine. Tamam. Tuttum. Tamam, buna da oyna. Kanka oyna. Ha, senin canın az, özür dilerim. Lan atamadım. Tamam tamam. Abi E'yi tutturamam da öldü öldü, bırak.
İşimi bitireceğim.
Gel buraya gel. Hop. Güm.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Güzel. Jax'i nasıl tuttum ama? Jax'i nasıl tuttum? Ölüyordu Sefa az daha.
İşimi bitireceğim.
Al hemen bunu da. Karşı taraf jungle diff yazmaya başladı. Diff'imizi koyduk. Güzel. Bir base atalım mı?
Başka seçeneğim kalmadı.
Hemen şunu çıkayım ben.
Ganimet
Daha sonrasında ne çıkıyoruz?
düzen benim sayemde var.
Ölümsüzlük, tamam. Koruyucu melek yani, ölümsüzlük dediğime bakmayın. Şu red'i alayım. Red'i alamadım Sefa'yı kurtaracağım diye.
İşimi bitireceğim.
W değmedi ama olsun. Can sağ olsun. Aldırma kanka o kuleyi Jax'e. Jax de kuleyi çok vurur ama aldı değil mi?
Korkuyla bilinir.
Gelmeye çalışıyor. Kesemez herhalde ya. Güzel. Sefa'yı bile seriye bağlattık. Bu Jax ne vuruyor lan? sıfır dört adam üç dört oldu, görüyor musunuz? Aman. Atlayacaktım az daha. Ölürdüm. Lan. Oy. Güzel kestin oğlum.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Ah be. Oğlum çalmasana. Niye çaldın? Ya sen buraya gelir misin ya? Onu da çalsaydın döverdim seni.
Kaldırmak için para alıyorum.
Ejder beş saniye çıkıyor.
Ölebilirdin.
Saldım baba buradan bunu. Ejder oynayın.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Ama bizim takımın gelmesi lazım. Kardeşim. Lan Olaf şeyde lan. Olaf midde oyna.
İşime ivme kazandırıyor.
Kankalar gelir misiniz?
Beklemek kazancı arttırır.
Ulti atacak o. Ben şöyle bunu alacağım. Oynayabilir miyiz? Oğlum ne yaptınız? Birine ulti atacağım artık da. Kime denk gelirse ya.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Tamam. Bu öldü. Şöyle kendime bir şey basayım. Kefaret. Tamam. Bu arada F P S çok düştü orada fight'ta ya. Canları ben alabilir miyim? Çok güzel ulti eş. Harikasın kanka. Ay. Çat. <laughs> Bir de ben stun'ı vurdum. Adam C C'den çıkamadan öldü. Sur verirler ya.
İşime ivme kazandırıyor.
Al bu kuleyi de.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
<laughs> Diana free win yazıyor. Sefa.
Keskinliğim işime ivme
Biraz öyle oldu yani. Benimle oynayan free win alıyor gibisi.
Düzen benim sayemde.
Ne oluyor lan orada? Selamın aleyküm. Babacım. Dur. Dur ne oldu dur. Sal beni.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Yavaşla bakayım öyle. Hop.
Beklemek kazancı arttırır.
Güm. <laughs> Lan! Oğlum ya Luden'ine öldüm lan. Oğlum. Luden'ine öldüm Seraph'inin. Luden'i sekti bana. Jax'i bir susturabilir miyiz? Evet susturdum. Sövüyor çünkü arkadaş.
İşimi bitireceğim. Biçim ve işlevselliğin en saf hali.
Yenilgiyi hazmedemiyor sanırım.
Şiddet sadece bir araç.
Lan be. Onu kesemez miyim?
Beklemek kazancı arttırır.
Öldüm bu arada. Abicim ya of. Kötü oynadım. Hata. Geliyorum bir de doğru ama orayı toplar bizim eş. Çünkü çok iyi oynuyor. Eşmeyin kardeşim. Ya hak lan oğlum. E tutmadı. <laughs> Uçacaktım oraya da uçamadım. Keseriz onu. Gel gel. Selamın aleyküm. Atlar mısın kardeş? Atlamıyor. Şöyle bir kefaret basalım. Milletin canı da olsun.
Düzen benim sayemde var.
Tamam. Başlayalım kardeşim. Geliyorum barona. Sefa'yı kovalıyorlar. Bir saniye.
Şiddet sadece bir araç.
Oynayamaz mıyız? Bence oynarız. Ölümsüzlüğüm de var. Tamam ya, barona başlayalım. Gelin kanka.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Ejderi boş ver, barona gel. Ama fight çıktı yine.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Geliyorum. Sen bir ölür müsün? Öl artık. Tamam. Şu da ölebilir mi? Tamam. Devam edelim. Güzel tuttu.
Bitireceğim.
Hadi. üçte üç. Lan yine çaldı lan.
Düzen benim sayemde.
Lan Z. Yine çaldı oğlum Blitzcrank.
İşini bitireceğim.
Şunu alalım kardeşim.
Şiddet sadece bir araç. İşini bitireceğim.
Şuradan erik alalım. Bir de base atalım. Blitzcrank öldü kardeşim.
Düzen benim sayemde var.
Artık objektiflere yönelsek arkadaşlar. Ben ejderi alıyorum ya. Oğlum niye sattınız ya? Niye sattınız ya?
İvme kazandırıyor.
Oho.
İşini bitireceğim. Bir yeri gözden kaçırmışım sanki. İşini bitireceğim.
Öl sen kanka.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Lan! Şu koşu yoluna şunu atsam.
Hedefime kilitlendim. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Oğlum öldüremezsin beni. Öl bakayım. Kim arıyor? Abi bir dakika. Bir dakika Muhammed abi.
Düzen benim sayemde var.
Şu an oyundayım. Bir base atayım.
Yıkımı itmektense pişmanlığı
Ejderi verdik de çok önemli bir ejder değil kardeşim. Biraz canım sıkıldı takım sattığı için, o yüzden ejdere bile gitmedim.
galibin olur.
Hmm. Şu oyunu kazanalım artık. Çok uzadı.
Kılıçlar korkuyla bilenir.
Sefa gelsene kanka, baronu bir alalım.
İşini bitireceğim. Beklemek kazancı artırır.
Gel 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 gel. Hemen alalım abi şu baronu.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Bitireceğim. Düzen benim sayemde var. Terbiyeni sakın.
Tamam. Oraya da oynayalım.
İşimi bitireceğim. Beklemek kazancı arttırır.
Tamam, flashlarını aldık. Çekti birini. Çok iyisiniz. Şuna ben bir ulti atsam. Ultiyi atamıyoruz ki. Heh, sonunda atabildik.
Olmayan bir
Kaç. Lan oğlum.
Sadece bir
Lan kimi tuttum ya? <laughs> Kaçmaya çalıştım. Yanlışlıkla birini tuttum orada. Tamam. Yalnız girebiliriz hala.
İşimi bitireceğim.
Güzel. Parçalıyor şu an eş. Kuleye vur kuleye.
Beklemek kazancı arttırır.
Anla. Seni keseceğim lan. Kesemedim. <laughs> Şu oyunu bitirin artık ya. Kuleye vurun abi. Vay anasını, oyun bitmiyor arkadaşlar. Kule kule. Kule. Vur kuleye. Zed vursana oğlum. <laughs> Allah. Sonunda şu maçı kazanabildik kardeşim ya. M V P eş. Zaten o belli. Ama biz de ikinci M V P'yiz. İkinci M V P diye bir şey olsa biz ikinci M V P'ydik kardeşim.
Biçim ve işlevselliğin.
Şöyle devam ettim. Dediğim gibi eş. Ben A almışım. Blitzcrank'e bak. Kill çala çala S notu almış. Şerefsiz. Sefa altı sekiz on. Güzel kardeşim. yirmi bir K hasar atmışız. Takımda en çok hasar atan üçüncü kişi Zed de güzel vurmuş. Güzel bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.